Koşu yarışlarında ondan fazla STK için koşup binlerce lira bağış toplayan 38 yaşındaki akademisyen atletimiz Enis Akay'dan bahsedeceğim. Basketbolla başlayan spor kariyerini yaşadığı sakatlık sonrası atletizme çeviren Enis Hocam yaklaşık 6 yıldır yol ve trail yarışlarıyla harika işlere imza atıyor. Buyurun, ben şimdi sözü her adımıyla bir farkındalık yaratan Akay'a bırakıyorum.
Kendim bildim bileli basketbol oynardım. Çoğunlukla sokak basketi. Ardından üniversiteye gittiğimde fakülte takımlarında oynadım. Ayak bileğimde parçalı kırık oluşması sonucunda basketboldan yürüyüşe, oradan da hani uzun yürüyüşler sonrasında 2019 yılında koşuya geçtim. Aynı yıl vegan bir yaşam sürmeye de başladım. Adım adım Bursa ile başladığım yol koşuları zamanla patika koşularına döndü ve zamanla mesafelerimi arttırdım. Çeşitli yaş grubu dereceleri elde ettim. Adım adım ile sadece koşu değil, bağış koşusu kültürünü de öğrendim ve 2020 yılından beri de gönüllü antrenör olarak bildiklerimi, öğrendiklerimi koşuya yeni başlayanlara aktarmaya çalışıyorum. Atletizm Federasyonu'nun açtığı antrenörlük eğitimleriyle de kademelerimi tamamlamaya amaçlıyorum. 2024 yılından itibaren de Abdullah Özdemir ve Mehmet Aksu ile 42 artı akademide antrenörlük hizmeti veriyorum. Hedeflerim adım adım ile daha fazla ihtiyaç sahibi insana koşu aracılığıyla dokunmak, kendi açımdan 100 mil koşmak ve antrenörlükte de 5. kademeye kadar yükselmek.
Ülkemizdeki yol ve trail organizasyonlarında sayı açısından herhangi bir problem olmadığını fakat kalite açısından ciddi sorunlar olduğunu belirten Akay, bu eksikliğin spor ve koşu kültürünün henüz oluşmadığından dolayı böyle olduğunu düşünüyorum. Daha lokal yarışlar daha dayanışma halinde planlanıp halk da işin içine katılmalı. Özellikle bazı organizasyonlarda gördüğüm ücretsiz çocuk koşuları buna katkı sağlayabilir dedi. Vegan koşucu da olunabileceğini vurgulayan Enis Hocam ayrıca Vegan Runners gruplarına vegan olan veya olmayı düşünen herkesi davet etti. Ben Enis Akay'a bu yolda başarılar diliyorum ve tabii ki tüm adım adım ve 42 artı ekiplerine de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.